Muhterem Müslümanlar, kıymetli kardeşlerim, bu kısacık zaman diliminin içerisinde bugünkü hutbemizin konusu bu dinin tek bir sahibi vardır başlığı altında olacaktır. Bu din tek başlıklı. Tarihsel süreç içerisinde gelmiş bütün peygamberlerin gönderilmelerin bir gayesi var. Nedir o? Dini Allah'a tahsis etmek. Dini Allah'a has kılmak. Peygamberlerin mücadelesi bu. Benim kardeşimin de dediği gibi tevhid mücadelesi. Peygamberler başka bir mücadele vermemişler. Tevhid mücadelesini vermişler. Tevhidi anlarsak şirkin ne olduğunu ortaya çıkar kendiliğinde. Adaleti anlarsak zulmün ne olduğu çıkar. İmanı anlarsak küfrün ne olduğunu ortaya çıkar. Kullu şeyin yufhemu bididdi. Her şey zıddıyla bilinir bir kural var Arap şeyinde ya. Onun için peygamberler geldikleri o tevhid mücadelesiyle karşılaştıkları ilk problem toplumları tarafında, kavimleri tarafında hep ana problem, sıkıntı şu olmuştur. Ya tamam Allah yok dememişler. Allah olmasın değil. Allah var ama Allah'ın yanı sıra bizim de söyleyeceğimiz bir şeyler olmalı. Veya bizim toplumumuz içerisinde muteber ve ondan sonra değerli olan insanların sözü de olmalı. Ayet-i kerime, hutbenin başında sizlerle paylaştığım ayet-i kerime, yani subhanallah, hakikaten manen diyorsun 1400 yıl önce değil, yeni şu mekandan inzal olmaya devam ediyor. Geçen hafta bir şey söylemiştik. Kur'an lafzı evet Hira'da başlayarak 23 yıl süre zarfı içerisinde tamamlanmıştır. Ama mana kıyamete kadar devam ediyor. Bu ayet-i kerime geç önce hemen bir önceki ayet muhteşem bir bağlantısı var. Onlar şöyle, estaizu billah şöyle demişler. Em ittehazu min dunillahi şefa'a. Şimdi Allah'ı bırakıp da Allah'ın donunda bir takım şefaatçiler mi edinecekler bunlar? Kul evvelev kanu la yemlikune şey'en ve la ya'qilun. Sor onlara, de onlara. Ya bunlar hiçbir şeye muktedir olmayıp da bir şeye malik olmayıp da aklarını kullanmıyorlarsa da mı yine böyle olmaya, böyle onların peşine gitmeye devam mı edeceksin?
Bir kurgu ortaya konuluyor. Allah'a bir takım torpil yapanları peydahlıyorlar Allah katında. Bunlar şefaatçilerdir. İşte sıkıntıya, darlığa düştüğümüz zaman hemen bize el atarlar. Allah katında bizi kayıracaklar. Ya bunlar böyle bir şeye malik olmasalar durumunuz ne olacak? Yani siz sırtınızı bunlara dayanıyorsunuz. Böyle rahat rahat evet, har vurdum harman savururum devam ediniz. Ya bunlar bir şeye malik değillerse, akıllarını da bu kullanmamışlarsa o zaman sizin durumunuz ne olacak? Peki şefaat de, konumuz şefaat değil. Bağlantılı için bu bağlam bütünlüğünü koparmamak için söylüyoruz bunu. De ki Kulillahi şefaatu cemi'an. Şefaat tümüyle Allah'a aittir. Hiç kimse kıyamet gününde kalkıp da şefaat edemeyecektir. Şefaat tümüyle Allah'ın dairesinde, Allah'ın şeyindedir. Gücü ve kuvvetindedir. Lehu mulkus semavati vel ard. Göklerin ve yerin hükümranlığı ona aittir. Göklerin yöneticisi kimse yerin yöneticisi ve hükümranı o olmalıdır. Çünkü gökleri ve yaratan tek odur. Sümme ileyhi turcaun. Sonunda, nihayetinde dolup yani dönüp dolaşıp varacağınız yer Allahu Celle Celal'ın huzurudur. Onun huzuruna çıkacaksın. Ona döndürüleceksiniz. Ve izâ zukirallahu vahdehu şimezet kulûbillezîne lâ yu'minûne bil âhire. Ahirete inanmayanlar Allah yalnız anıldığı zaman kalpleri tiksinti içerisinde olur. Böyle Allah kul huvallahu ahad de ki tek Allah tektir. De ki haykır bunu, Allah tektir. Her şeyde Allah tektir. Yaratmada Allah tektir. Kanun koymada Allah tektir. Yol belirlemede Allah tektir. Canlarınızı alma ve öldürmede yalnız yine Allah tektir. Evet, size rızık verecek yine Allah tektir. Hayatın her şeyinde, dünya ve ahiret ne varsa bütün her şeyde hüküm belirleme, hüküm tayin etme, karar verme, emir vermek, yasak koymak tek Allah'a mahsustur. İşte sıkıntı bu. Bir sürü ilahlar vardı. Toplum kendi elleriyle bir sürü ilahlar peydalanmıştı. Ortaya koymuşlardı. İcat etmişler. Ve dolayısıyla bunları da Allah var. Bunlar da Allah'ın aslarıdır.
Allah'ın sadece ve yetkisinde olan, sadece Allah'ın yetkisine giren bir takım yetkileri onlara yakıştırmışlar. Zaten şirk de bu değil mi kardeşler? Şirkin geçen yine tanımını yaptık. Basit bir tanımıyla sadece ve sadece yalnız Allah'a mahsus olan Allah'ın bir niteliğini, bir özelliğini Allah'tan başkasına yakıştırmandır. Bir başka şeye yakıştırmandır. Biz buna şirk diyoruz. Şimdi işte sen yalnız bir Allah, tek Allah, tek Allah. Allah'tan başka hiç kimse ne helal ne haram koyamaz. Allah hiç kimseyi kendi hükmüne ortak etmemiştir. وَلَمْ يُشْرِكْ فِي حُكْمِهِ أَحَدًا. Hükmüne hiç kimseye ortak etmemiş. Her zaman biz bunu söylüyoruz. Peygamberler dinin sahibi değil, dinin muntesipleridirler. Dinin sahibi alemlerin Rabbi olan yalnızca Allahu Celle Celal'dir. Allahu Celle Celal peygamberlere nasıl bir din anlatmalarını, yaşamalarını emretmişse peygamberler onun dışında asla çıkamazlar. Çıkmaları da yetkisi yoktur. Çünkü bu dinin tek bir söz sahibi var. Başka yok. İnnemâ ente nezîrun ve beşîr. Sen sadece ve sadece uyaracaksın, korkutacaksın bu vahiy ile. İnnemâ aleykel belâg. Sen ancak sana indirilen vahyi iletmekle, ulaştırmakla görevlisin ey Nebi. Nebinin görevini de sınırlıyor. Çünkü bu din tek başlıklı. Ama ve lakin diğer rivayet dinine bir bakınız, bir sürü başlıklar vardır. Dört tane sadece bilinen mezhep, bir sürü mezhepler vardı da. Yani mezheplere bakıyorsun, Allah rızası için böyle bir şey olabilir mi kardeşler ya? Bakınız rica ediyorum. Söylediğim bir akıl mekanizmasına bir vurunuz. Birisinde haram, diğerinde haram, helal, diğerinde mekruh, diğerinde mubah. Allahu Ekber ya. Ya benim bu kardeşim şimdi diyecek ki ben bu dini hakikaten, bu dini gerçek manada yaşamak istiyorum. Hakka varmak istiyorum. Hakkı öğrenmek istiyorum. Ben derdim bu. Kime göre? Kime göre kardeşler biz ne cevap verecek? Kime göre ya?
Hocam kusura bakma bir şey diyeceğim.
Ne demek rica ederim?
Şimdi dört mezhep dedin, biz hangisinin şeydeki o zaman? Ha, birdir mi?
Onu söylüyorum. Evet onu söylüyorum. Bunu iddia eden biz hani bu dört mezhep hak diyorlar. Hep böyle bize böyle yuturdular bize daha. Dört hak mezhep var. Küçükken Yahya kadarken aynı dört tane hak mezhep var.
Yani Şia'yı da Cafer'i de devre dışı bırakmışlar. Yani böyle bir tepki var ya. Ondan sonra sanki kendileri dört hak mezheptir de başka hak yok. Kul ca'el hakku kulil hakku min rabbikum. Bunu diyeceğiz. De ki hak Rabbindendir. Rabbinin katında gelendir. İnne hazel Kur'ane yehdi lilleti hiye akvem. Bu Kur'an en mükemmel kıvama kavuşturur. En mükemmel olan yola kavuşturur. Allahu Ekber.
Hocam geçenlerde kusura bakmayın.
Rica ederim.
Bu ayete şöyle bir mana verdi. Ben de her zaman bu Kur'an en doğru yola iletir. Demek ki Kur'an'dan başka doğru yollar vardır gibi anlama geliyor. O şöyle mana verdi. Bu Kur'an tek doğru yola iletir.
Eyvallah.
Kur'an'dan başka doğru yoktur.
Eyvallah. Tek doğruya iletir. Harika. Aynen öyledir. Tek mutlak doğruya, tek doğruya Allah katında yani benimsenen doğruya iletir bu Kur'an. Onun için birileri şeyine gelmiyor. Allah yalnız anıldığı zaman Allah yalnız karar verecek. Dinle ilgili söz sahibi Allah. Sözü Allah bırakacağız. Kimse konuşmayacaktır. Bunu dediğin zaman kalpleri tiksintir. Hemen yüzleri buruşur. Hemen tüyleri dikenleşir. O efendim olmadı ya. Ve izâ zukirellezîne min dûnihi, Allah'ın donu, Allah'tan başka, Allah'ın donunda aslar olarak onun donunda bir takım şeyler anıldığı zaman Allah'la beraber, bakın Allah var işin içinde. Allah var ama Allah'la birlikte bir başka ilahlar da anıldığı zaman izahum yestebşirun, o zaman yüzleri yani gülmeye başlar yüzleri. Budur. Yani Allah bunu güncelleştirelim ha. Kur'an'la birlikte bir de ondan sonra Buhari'yi, Müslim'i, Tirmizi'yi veya Şeyh'i, Ustadı koyduğun zaman problem yok. Ama sadece ve sadece mihenk taşı Kur'an, ölçü Kur'an dediğin zaman valla hocam sen peygambere düşmanlık yapıyorsun. Hemen ellerindeki damga hazır tık vururlar. Veya sapık ilan ederler. Benim kardeşim az önce dedi da sapık ilan edilmeyen hiçbir peygamber yoktur. Aynen doğrudur. Bundan aylar önce, geçen sene Kur'an'ı anlamaya çalışan vahyin yolcularına Kur'an sapıkları denilmedi mi? Hala denilmiyor mu? Emevilerin kurguladığı, ortaya koyduğu rivayetleri kabul etmeyeni peygamber düşmanı olarak ilan edilmiyor mu?
Böyle bir şey olabilir mi? Dolayısıyla süreç devam ediyor kardeşler. Vallahi süreç devam ediyor. Hani o günkü Mekke hükümetini yöneticileri Ebu Cehil ve yandaşları Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelerek ey Muhammed, olmazsa madem sen davandan vazgeçmiyorsan o zaman bazen sen bizimkine uy, arada biz de senin Allah'ına uyarız. Böyle bir şartlı bir iman ortaya koyarlar. Peygamber aleyhisselam ses yok. Tabi bu oran gittikçe yükseliyor. Sen bir gün bizim yani putlarımıza kulluk et. Biz de sana bir yıl boyunca Allah'ına kulluk edeceğiz. Senin Rabbine kulluk edeceğiz. Hangi sure-i celile geliyor? Kul ya eyyuhel kafirun. Haykır bunu ey kafirler. La a'budu ma ta'budun. Sizin taptıklarınıza ben tapamam. Ve ile ah surenin sonuna kadar devam ediyor. Ben sizin şirk şeylerine bulaşamam. Kardeşler, şirke eyvallah etmeyeceğiz. Hurafe ve bid'at safsatalar eyvallah etmeyeceğiz. Yiğit kahramanların minberlerin basamakları üzerinde bu hakikati anlatmaları gerekiyor ya. İbrahim peygamber gibi kimin korkulmaya daha layık söyleyiniz. Çünkü sen madem hakkı temsil ediyorsun, hiç Allah'tan başka hiç kimseden çekinmeyeceksin. Allah'tan başka hiç kimseden korkmayacaksın. Varsın başına neler gelse gelsin. Yarın Allah'ın huzuruna gittiği zaman bunu diyebilelim. Ya Rabbi senin vahyini, hakikatini haykırdığımdan dolayı bunlar başıma gelir diyebilelim. Elimizde bir şey olsun. Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle İbrahim Aleyhisselam'ın etbaları, Muhammed Mustafa'nın etbaları Allah'a hamdolsun çıkmıştır. Çok şükürler olsun Rabbim. Ve biz bu gerçekleri haykırmaya devam edeceğiz inşallah. Allah'ın izniyle. Unutmayalım. Bakınız unutmayalım. Tarihsel süreç içerisinde Kur'an'ın anlattığı bir kıssalara bir bakınız. فَمَا آمَنُوا مِنْهُمْ اِلَّا قَلِيلٌ. Peygamberlerin getirdikleri o da vahye karşı toplumun ortaya koyduğu tavrı net bir şekilde tasnif ediyor. Azıcık hariç. Yani tabiri caizse bir elin parmakları kadar sayılabilecek az bir şey hariç iman eden olmadı. İnanmadılar. Sanmayın vahyin yolu her zaman böyle kitleler, yığınlar arkasına takıp da yürümüş. Vallahi olmamış hiç bu zaman. Billahi Muhammed Mustafa'nın o yüreğine kan sızdırmışlar. O 23 yıl Allah bilir ne çekmişler Araplardan. Ondan önceki peygamberler de aynen. Bu vahyin yolcuların kaderi de böyle devam edecektir.
Allah kelleye bakmaz. Allah kaliteye bakar. Kalite. Mescid-i Takva'da acaba kaç kişidir, kaç saftır ona bakmaz. İki kişi burada duruyorsa dini Allah halis kılmışlar mı kılmamışlar, Allah ona bakar. Gerçek manada teslimiyet var mı yok mu ona bakar. Eğer böyle değilse o zaman İbrahim tek başına bir ümmettir demenin bir anlamı var mı? Yeter ki biz vahiyden kopmayalım. Bu dinin tek bir sahibi olduğunu haykıralım. Din deyince Kur'an'dan başka hiçbir şey akla gelemez, gelmemelidir. Eyvallah. Bu Kur'an'ın bir özelliği var, o ayet-i kerimeyle hutbemi bitireyim. Musaddikan lima beyne yedeyh. Eyvallah. Kur'an, şimdi kelime motamo iki elleri önünde arasında olanı tasdik eder. Yani masasına gelen bütün verileri, dinle ilgili bütün verileri inceler, tetkik eder, analiz eder. Ondan sonra doğrularına yapıyor, tık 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 tasdik eder. Yanlışlarına yapar, çöpe atar gider. Biz de yapmamız gereken bu, kardeşim de söylediği gibi. Biz tarihsel gelen rivayetleri komple çöpe atalım, böyle bir iddiamız yok. Çok güzel şeyler, rivayetler geliyor. Çok güzel hadisler vardır. Zaten Muhammed Mustafa'nın dudaklarında güzel olmayan bir şey dökülmez, dökse de Allah müsaade etmez. O bir şey söylemişse, beşer aleminde bir örneklendirme yapmışsa vallahi ve billahi asla vahye ters olamaz. Ama Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra, ki o daha vefat etmeden önce bunu hissetmiştir. Birileri hadis kurma atölyelerini kuracaklarını bilmiştir ki bunu o Allah'ın verdiği hikmetle kavramıştır yani. Güncel olaylara, mevcut duruma bakıp da geleceği analiz etmeye bir boyutu da hikmet diyoruz burada. Derin kavrayış anlamı budur zaten bir tane. Men yetebevve aleyye felyak'ad mak'adehu finnâr. Bana bir ilavede bulunan cehennemde yerini hazırlasın. Bunu analiz etmiş ya Allah Resulü. O zaman biz de ne yapacağız Allah rızası için? Kur'an'ımızla, Yasin vel Kur'an'ıl Hakim, hakem olan Kur'an'la dinle ilgili ortaya atılmış bütün verileri Kur'an'a arz edeceğiz. Kur'an'ın tasdik ettiği başımız gözümüz üzerine yeri vardır. Kur'an'ın tasdik etmediği bizim onunla hiçbir alakamız yoktur. Biz ondan beriyiz Allah'ın izniyle demek zorundayız. Ya Rabbi, dini sana halis kılan, dini sana tahsis eden, vahiy ile dini hayatına aktarmaya çalışanlardan eyle bizi ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.